Olay Nedir'e hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz döviz kurları bir an yerinde durmuyor, hepimiz bir yandan da pasif gelir elde etmenin yollarını arıyoruz. Hal böyle olunca da yatırımcıların çoğu artık gözünü yurt dışı piyasalara dikmiş durumda. Ve işte tam da burada karşımıza yepyeni bir trend çıkıyor. Amerika'daki gayrimenkul yatırım ortaklıkları, yani kısaca REIT'ler. Peki küçük bir birikimle Amerika'nın o devasa gayrimenkul projelerine ortak olmak mümkün mü? Gelin bu işin sırrı neymiş hep birlikte bakalım. Şimdi birçoğumuzun yatırım hayallerinde ne var? Şöyle büyük bir alışveriş merkezinden, dev bir plazadan ya da lüks bir konut projesinden düzenli bir kira geliri elde etmek. Kulağa harika geliyor, değil mi? Peki ama bu hayali gerçeğe dönüştürmek gerçekten o kadar kolay mı? İşte bütün mesele de tam olarak bu soruda gizli. Geleneksel yollarla bu tarz büyük projelere dahil olmak istediğinizde karşınıza genellikle devasa bir sermaye duvarı çıkıyor. Bu da doğal olarak yatırımcıların büyük çoğunluğu için aşılması çok zor bir engel. Şimdi bu zorlukları biraz daha açalım. Geleneksel gayrimenkul yatırımının önünde aslında 3 tane dev engel var. Birincisi az önce de söylediğimiz gibi yüksek sermaye. İkincisi düşük likidite. Yani acil paraya ihtiyacınız olduğu diyelim, o mülkü satmak aylar hatta bazen yıllar sürebiliyor. Ve üçüncüsü belki de en can sıkıcı olanı yönetim derdi. Bitmeyen tadilatlar, gece yarısı telefon açan kiracılar, o vergisi, bu beyannamesi. Yani siz pasif gelir hayali kurarken bir bakmışsınız kendinize tam zamanlı yeni bir iş yaratmışsınız. İyi de bu zorlukları aşmanın hiç mi yolu yok? İşte tam bu noktada Amerika'da çok yaygın olan ve küçük yatırımcıya dev kapılar açan bir çözüm devreye giriyor: REIT'ler. REIT'in tanımına baktığımızda karşımıza aslında özel bir şirket türü çıkıyor. Bu şirketlerin yaptığı tek bir iş var. Yatırımcılardan para toplayıp bu parayla dev gayrimenkul projeleri satın almak veya inşa etmek ve sonra da buradan elde edilen geliri yatırımcılarına geri dağıtmak. Bunu anlamanın en basit yolu bu benzetme aslında. Hani nasıl yatırım fonlarıyla tek bir hisse almak yerine onlarca farklı şirkete aynı anda ortak olabiliyorsunuz ya, işte REIT'ler de size tek bir daire parasıyla, hatta çok daha azıyla devasa bir gayrimenkul portföyüne ortak olma fırsatı sunuyor. Tam bir yatırım fonu mantığı. Peki Amerika'daki bu sistemi bu kadar özel ve çekici yapan ne? Gelin şimdi bu yapının temellerine, yani yatırımcıyı koruyan o katı kurallara bakalım. İşte o zaman her şey daha netleşecek. Bu grafik sistemin ne kadar gayrimenkule odaklı olduğunu harika bir şekilde özetliyor. Bir şirketin kendine ben bir REIT'im diyebilmesi için toplam varlıklarının en az %75'inin ve gelirlerinin en az %75'inin doğrudan gayrimenkulden gelmesi şart. Bu kural sayesinde şirketlerin odağının dağılması, başka işlere kayması engelleniyor.
Ve geldik en can alıcı noktaya. Pasif gelir arayanlar için belki de en önemli kural bu. Ekranda gördüğünüz şu %90 rakamı var ya, işte bu sistemin adeta kalbi. Amerika'daki REIT'ler kazandıkları paranın, yani vergiye tabi gelirlerinin en az %90'ını hissedarlarına temettü olarak, kar payı olarak dağıtmak zorunda. Bakın, bu bir tercih falan değil, yasal bir mecburiyet. Yani şirket yönetimi ya bu parayı kasada tutalım sonra bir ara dağıtırız diyemiyor. O para düzenli olarak doğrudan yatırımcının, yani sizin cebinize girmek zorunda. İşte bu da düzenli bir nakit akışı ve pasif gelir arayanlar için müthiş bir güvence demek. Sistem sadece paranın dağıtımını değil, mülkiyet yapısını da çok sıkı denetliyor. Mesela bir REIT'in en az 100 farklı hissedarı olmak zorunda. Ayrıca en büyük 5 hissedar şirketin yarısından fazlasını kontrol edemiyor. Bu kurallar ne işe yarıyor? Gücün tek bir ailede ya da küçük bir grupta toplanmasını engelleyip küçük yatırımcıyı koruyor. Daha demokratik bir yapı sağlıyor. REITs deyince aklınıza hemen sadece ofis binaları ya da apartman daireleri gelmesin. ABD piyasası o kadar çeşitli ki aklınıza hayalinize gelmeyecek sektörlere yatırım yapabiliyorsunuz. Şu tabloya bir göz atalım mesela. Equinix diye bir şirket var. Onun aracılığıyla tüm dünyadaki veri merkezlerine, yani dijital çağın o devasa beyinlerine yatırım yapabiliyorsunuz. Ya da Welltower, yaşlanan nüfus trendini görerek sağlık tesislerine, yaşlı bakım evlerine ortak olmanızı sağlıyor. Veya Realty Income gibi şirketler var ki bunlar da büyük markalara uzun vadeli kiralanmış ticari dükkanların gelirinden size pay veriyor. İşte bu çeşitlilik en büyük avantajlardan biri. Yani aslında siz sadece bir binaya değil, aynı zamanda dijitalleşme, sağlık, e-ticaret gibi çağımızın en büyük, en güçlü megatrendlerine de yatırım yapmış oluyorsunuz. Peki iyi, güzel de bütün bu anlattıklarımız Türkiye'de yaşayan bizler için, bireysel yatırımcılar için ne anlama geliyor? Gelin en temel avantajları şöyle bir toparlayalım. İşte dört ana başlık. 1. Likidite. Yani paranız bir eve gömülü kalmıyor. Normal bir hisse senedi gibi anında alıp satabiliyorsunuz. 2. Erişilebilirlik. Çok küçük bir parayla yüzlerce mülkü barındıran dev bir portföye ortak oluyorsunuz. 3. O sihirli kelime, pasif gelir. O yasal %90 dağıtım zorunluluğu sayesinde düzenli temettü akışı neredeyse garanti altında. Ve son olarak çeşitlendirme. Bütün yumurtaları tek sepete koymak yerine riskinizi ülkenin dört bir yanına, hatta farklı sektörlere yayıyorsunuz. Özetle şunu söyleyebiliriz. Bu yapılar sadece birer yatırım aracı değil, aynı zamanda ekonomik istikrarın bir parçası ve yatırımcılar için güvenli bir liman olarak görülüyor. Özellikle içinde bulunduğumuz gibi belirsizlik dönemlerinde sundukları bu yapısal güvenceler onları çok daha cazip hale getiriyor. Evet, bugün Amerika'daki GYO sisteminin, yani REIT'lerin küçük yatırımcıya nasıl büyük kapılar açabildiğini hep birlikte gördük. Pasif gelir ve portföyünü çeşitlendirmek isteyenler için kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir seçenek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu yatırım modeli ilginizi çekti mi? Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Bir sonraki Olay Nedir'de görüşmek üzere, kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.